Oktay abi dur dur geldim. Yardım edeyim abi.
Sağ ol Kenan, iyi ki geldin. Şöyle yere koyalım.
Ne demek abi? Abi sen böyle zamanlarda haber ver. Ben hep gelip yardım ederim.
Sağ ol.
İbo abi yok mu bugün?
Dün gece uyumadı doğru düzgün. Şimdi acısını çıkartıyor.
Ah.
Ne oldu? Bu ne zaman oldu?
Dün oldu abi ya. Necati abinin üvey babamın tamirhanesinde çalışırken.
E buna dikiş attırmak lazım.
Yok abi vallahi gerek yok ya. İşi yapalım.
Hadi hadi hastaneye gidelim.
Abi inan gerek yok ya, idare ederim ya.
Dikişsiz delikanlı olmaz oğlum. Hadi yürü hastaneye gideceğiz. Mehmet abi.
Efendim Oktay.
Sen eşyaları içeri al. Ben bir saat sonra geleceğim. Bir saate buradayım.
Tamam, merak etme sen, ben buradayım.
Hadi sen de çantanı al.
Abi çok sağ ol.
Hadi gel. Dikiş attırmazsak kötü olur.
Umut! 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 Hanımefendi, buralarda küçük bir çocuk gördünüz mü, mavi gözlü?
Hayır, görmedim.
Umut!
Sen de işinden kaldın benim yüzümden.
İş kaçmıyor ya. Hem sağlık hepsinden önemli. Peki elin acıdı mı?
Biraz.
Birkaç güne geçer. Ama bundan sonra çalışırken dikkat et.
Abi keşke hiç gitmesem oraya da, mecburum ya.
Neden orada çalışıyorsun?
Para kazanmak için abi. Hem biraz borcum da var. Anneme de destek olmak istiyorum.
Biliyor musun? Bizim de bir elemana ihtiyacımız var. Bizimle çalışsana.
Olur mu ki?
Olur olur. Neden olmasın? Okula da yakın. Ders çıkışı gelir istediğin zaman gidersin. Bütün arkadaş çevren de burada. Üstelik üvey baban da yok.
Abi çok sağ ol vallahi, çok isterim ya. Abi Ahmet Hoca gelmiş bu arada kapıda.
Tamam. Hadi sen okula. Çıkışta görüşürüz.
Tamam abi, tekrar çok sağ ol bu arada.
Önemli değil. Hayırdır? Bu sabah ziyaretini neye borçluyum?
Alçaklığına.
Nerede bu park ya? Nereden gideceğim ben?
Kavga etmeye veya tartışmaya geldiysen ben yokum.
Doğru. Kavga sana yakışmaz. Sen insana dost gibi yaklaşıp en sevdiğiyle vurursun.
Planlı bir şey değildi.
Sana inanmıyorum.
Seni inandırmak zorunda değilim. İzin verirsen içeri gireceğim.
Gamze bana geldi dün gece. O beni seçti.
Niye hala bu kadar sinirlisin peki? Madem Gamze seninle olmak istiyor, benimle derdin ne?
Ailemden uzak duracaksın.
Ailen mi? Evlendiğinizi bilmiyordum.
Yolumuza bir daha çıkmayacaksın. Anladın mı beni? Defolup gideceksin buradan.
Senin Gamze'nin aşkına hiç inancın yok. Üstelik bir şey söyleyeyim mi? İnanmamakta da haklısın. Çünkü o beni seviyor. Her zaman da sevecek.
Gamze beni seviyor.
Hayır, sana ait olmayan bir sevgiyi dilenecek kadar zavallısın sen.
Gamze beni seviyor.